Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim mercimek çorbası. Gerekli malzemeler videonun açıklama kısmında. Hemen çorbamızın yapımına geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve önceden doğradığımız bir adet orta boy soğanı biraz kavuruyoruz. Sonra önceden doğradığımız bir adet orta boy patates ile bir yemek kaşığı unu ilave edip biraz daha kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı karışık salça ekleyip biraz da salça ile kavuruyoruz ve yarım yemek kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber, pul biber ve naneyi ekliyoruz. Siz baharatları kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi de yıkanmış bir su bardağı mercimeğimizi ekliyoruz. Ardından 1,5 litre kaynar suyumuzu ekliyoruz ve karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra kısık ateşte 25 dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Sonra kontrol edelim, koyu olursa biraz daha su ilave edebilirsiniz. Çorbamız pişti, şimdi de blenderdan geçirelim. Ve servise hazır. Afiyet olsun.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.